Kardeşim ha geldik Kapalı Maraş'a. Kapalı Maraş, Kapalı Maraş dedik.
Evet.
Kıbrıs'a gelelim dedik. Ve geldik. Yani aslında muhteşem bir yer.
Kesinlikle öyle.
Ee, ama ne yazık ki böyle çürümüş bir şekilde bırakılmış. Ne yazık ki. Gerçekten insan şöyle baktığı zaman içi acıyor.
Şimdi burada bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye buraya kara harekatına karar verdiğinde e, bu bölgede aslında çoğunluk Rumlar yaşıyor.
Evet.
E, Gazimağusa Türklere ait bir yer. E, Rumlar bu bölgeden çıkarılıyor ve yerlerini terk ediyorlar. Türklerin onlara zarar vereceklerini düşünüyor ama Türkler onlara zarar vermiyor. Burası Birleşmiş Milletler'in de kararıyla sonrasında e, kapalı bir bölge haline getiriliyor.
Evet.
Tamamen insandan arındırılmış, nüfustan arındırılmış bir bölge. Dünyanın en uzun plajlarından bir tanesine sahip. En kaliteli plajlarından bir tanesine sahip.
Evet.
Şimdi zaten sahile doğru, plaja doğru yürüyoruz.
Ya bir de şu var. Türkler asla zaten hiçbir yeri sömürge etmemiş. Yani Türklerden korkacak ne var? Onu da zaten anlamıyorum ben.
Yani buradaki olay çok siyasi.
Türkler hiçbir şekilde gittiği ülkelerde zaten bunu bilen bilir, herkes bilir zaten. Yani gittiği hiçbir ülkeyi ne sömürmüştür, oraya sevgi götürmüştür, insanlık götürmüştür. Ee, ama ne yazık ki işte bu e, Rumlardan Türkler arasında olan bir e, çakışma var.
Evet.
Çok üzücü. Yani
Aslında bu, bu şeyi sorun ortaya, yani bu sorunu çıkaranlar da yine ne Rumlar ne Türkler, içlerindeki Rumların içlerindeki E O K denilen bir terör örgütü.
E O K grubu, evet E O K grubu.
Bu örgütü de e, fişekleyen yine İngilizler kardeşim.
Evet.
Sonuçta buranın da şu anda, evet buranın da şu anda e, genel itibariyle şeyi e, yönetimi aslında e, Birleşmiş Milletler deniyor ama İngilizler de yani.
Yani sömürge devletler işte. İngiliz, İngilizler de burada mevcut tabii ki.
Evet, İngilizler de burada.
Yani adamlar her şeyini buraya şey yapmışlar.
Evet, şu sahili bir alabilir misin?
Ee, yani şu sahil gerçekten cennet gibi bir yer.
Şey.
Yani dünyada böyle bir sahil acaba nerede var?
Evet.
Ee, yani böyle bir sahili hiçbir dünyanın hiçbirinde belki göremezsin. Yani şöyle muhteşem bir sahil.
Dünyanın en uzun plajlarından bir tanesi işte.
Dünyanın en uzun plajı ve muhteşem bir sahil burada mevcut. Yani cennet gibi plajlar, berrak su.
Evet.
Muhteşem bir yer ama ne yazık ki kıymeti bilinmiyor. Burası şu an mesela dünyada tanınmış olan bir ülke olmuş olsa yani insanlar buraya akın eder. Akın akın, akın akın gelirler.
Yani buradaki buradaki krizi, buradaki krizi yine az önce de bahsettiğim gibi e, ülkeler nezdinde çözülmesi lazım.
Evet.
Buraların tekrar insanlara açılması için, şu plajlarda gerçekten e, dünyaya açılması için, aslında Kıbrıs'ın dünyaya açılması için buradaki krizin bir an önce çözülmesi lazım. Dünyanın ilk yedi yıldızlı otellerinden birisi az ileride. Marilyn Monroe iki bin otuz yılına kadar hiç ölmeyecekmiş gibi orada rezervasyonlarını yaptırmış.
Bak kardeşim. Rezervasyon yapmış.
Kral dairesine.
Yani şu suyun şu suyun güzelliğine bakar mısın?
Tabii ki.
Şu suyun güzelliğine, berraklığına bakar mısın?
Yani dümdüz şu kumun, kumun temizliğine bakar mısın? Yani muhteşem bir e, deniz, muhteşem bir plaj. Dünyanın çoğu yerini gezmeme rağmen böyle bir temizlikte plaj ben görmedim.
Yok abi, bunlar için insanlar Maldivlere gidiyorlar yani bu plajı görmek için.
Ama evet, Maldivlere gidiyorum. Ya Maldivler'den ne farkı var buranın? Hiçbir farkı yok. Ama işte kıymeti bilinmiyor. Biz ülkemiz olaraktan, Türk milleti olaraktan burayı kalkındırmamız lazım.
Aslında Maldivlere falan göre yani daha ulaşılabilir bir şey yani ülke olarak da lokasyon olarak da yani daha ulaşılabilir bir yer.
Gerçekten ya Maldiv, yani Türkiye'den zaten Gaziantep'ten, Adana'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan çoğu yerden uçak buraya mevcut. Yani yavru yavru vatanımızı bizim kalkındırmamız lazım gerçekten de.
Tabii canım, her ilden uçak var.
Yani şu, şu güzelliğe bakar mısın ya? Şuraya bakar mısın? Yani dümdüz plaj. Çok muhteşem bir plaj burada mevcut. Umarım inşallah burası da hak ettiği şeye gelir.
Az önce buraya gelene kadar aklına şu geldi mi? Ee, benim aklıma hep bu gelir. Ee, sanki burada bir ciddi bir anlamda bir savaş olmuş, bir deprem olmuş ve insanlar burayı bir anda terk edip gitmişler.
Sanki evet her şey insanlar kaçmış gibi. Ya mesela bak şu binaları bir şöyle bir gösterelim.
Hayalet bir şehir.
Bak şu binaların, yani o zaman da böyle yapılmış binalar çok güzel binalar. Bak denize sıfır ya. on adım. Denize on adım bu binalar. Ve şu plajın temizliğini görüyor musun? Her taraf pırıl pırıl. Yani umarım inşallah burası da hak ettiği yeri. Türkler bilhassa gerçekten tatil planlarınızı buraya yapın. Buraları gelin arkadaşlar. Vatanımızı biz beraber kaldıralım. Başkası kaldırmasın. Muhteşem. Kardeşim, nereye gidiyoruz şu anda biz?
Şu anda Kapalı Maraş'ın ee, üst tarafında bir mescit var. Oraya gidiyoruz.
Anladım. Bizim arabamızın adı neydi dayı?
Eski bir tarihi bir mescit. Bagi.
Buggy. Zaten, zaten ben buggy olmazsa bilmem dayı.
Bagi'deyiz.
Benim öyle bir huyum var.
Tabii canım.
He.
Bir de Ceylan olmazsa hiç bilmezsin sen.
Antep'te cer ya ceyran olmazsa hiç bilmem. Antep'te ben buggy'den gezerim zaten.
Ha.
Öyle bir huyum vardı. Babam bize buggy alıktı.
Evet.
Biz buggy'den gezerdik.
Küçükken değil mi? A yolda öyle gezerdik siz.
Ha, küçük A yol, A yolda öyle gezerdik. Türktepe'de A yolda biz buggy'den gezerdik hep.
Evet.
Buggy'siz olmaz dayı. Esas bir tane Antep'te bunlar alayım da ben üstüne Nuri'yle burada yazdırayım.
Aynen.
Bundan gezsem nasıl olur?
Güzel olur. Değmez mi ki?
İyi olur ha. Ceyranlı valla. Yeri baba! Beklik!
Evet. Mücevherciler, kuyumcular, marketler, sinema.
Burası sinema mıymış?
Aynen bak şurada da yavşağı var, gördün mü?
Vay.
Sinema yavşağı.
Kaladan indim aşağı.
Elimde hepsi de aşağı!
Senin bu zalim enişten var ya, tam bir sinema yavşağı.
Ne oluyor lan burada?
Yeri. Evet, mescide geldik. Burası Bilal Ağa Mescidi.
Gir. Kardeşim gene muhteşem bir yere geldik.
Evet, şimdi Bilal Ağa Mescidi'ndeyiz.
Bilal Ağa Vakfı'na ait bir emlak şurası ve Bilal Ağa Mescidi olarak geçiyor.
Evet, burası yine bin sekiz yüz on üç yılında yapılmış. Ee, Türk izlerinden, Osmanlı izlerinden, evet Osmanlı izlerinden bir tanesi.
Bilal, Bilal Ağa Camisi yani. Evet.
Her ne kadar bu bölge o dönemlerde Rumlara ait olmuş olsa da burada Osmanlı izlerini de görmek mümkün.
Evet.
Mescidin kadınlar ve erkekler bölümü var ayrı.
Ayrı ayrı mı?
Ayrı ayrı bölümleri var. Ee, burası mescidin kendisi. Bir al istersen buradan. İçeride şu anda herhangi bir ibadete açık değil. Sadece turistik olarak.
Bir de şöyle şurayı göstereyim. Bak şurası da çok güzel böyle. Hem tarih hem de böyle
Ve iki ülkenin bayrağı, ana vatan ve yavru vatanın bayrağı da karşıda.
gördüğünüz gibi böyle ilçemiz.
İnsanlar orada fotoğraflar çektiriyorlar. Evet bak buradan da yukarıya çıkıyorsun. Hüseyin buraya gel istersen. Buradan da yukarıya çıkıyorsun. Burası mescidin kadınlar bölümü.
Ha, burası kadınlar bölümü mü?
Kadınlar bölümü.
Anladım. Gerçekten böyle görünmesi gereken bir yer.
Kıbrıs zaten e, vakıf toprağı.
Ya şöyle baktığı zaman insanın gerçi evet.
Kıbrıs'ın tamamı vakıf toprağı.
İnsanın canı acıyor arkadaşlar. Yani muhteşem bir coğrafyada böyle bir e, hayalet şehir gibi. Yani gerçekten Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Türkiye Cumhuriyeti hak ettiği değeri görmüyor. Hak ettiği değeri görmüyor. Gerçekten insan üzülüyor yani.
Ya buradaki siyasi süreçlerin bir an önce sonlanıp bu ülkenin diğer ülkeler tarafından da tanınması ve gerekirse NATO'ya da üye olması e, aslında hayal değil yani, uzak da değil.
Evet, evet. Ve umarım en kısa zamanda bu gerçekleşir. Yani benim babam da ayrıyeten Kıbrıs gazisi ve bu toprakların nasıl alındığını bana anlatıyor.
Ve sadece evet
Yani nasıl emek verildiğini. Öyle arkadaşlar e, yani öyle bilye oynama da, <laughs> bilye oynamaya benzemez bu savaş yani sonuçta. Bura kan vererek, can vererekten alınan bir topraklar. Bu toprakların kıymetini bilelim.
aslında bu topraklarda e, bin dokuz yüz altmış sekize kadar e, yanılmıyorsam iki ülkenin e, vatandaşları birlikte yaşamışlar. Yani örnek veriyorum, şurada Rum yaşıyorsa şurada tabii ki şurada Türk yaşamış yani yıllarca, ama işte maalesef ki e, o E O K denilen e, terör örgütünün, faşist terör örgütünün girmesiyle bu bölgede İngilizlerin desteğiyle aslında ilk olay da ne biliyor musun?
Aslında kardeş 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 yaşamışlar, evet. Evet. E O K evet. Örgüt, örgüt. Şurada da şurada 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 da bir görüntümüz olsun.
Bir polisin öldürülmesi.
Gel şöyle bir yan yana duralım.
Evet, işte ana vatan, işte yavru vatan bayrakları.
Yani burada da bir konuşalım. Şanlı bayrağımız ve yavru vatan bayrağımız.
Gerçekten yani böyle bir tarihi yaşamış gibi oldum. Buraya gel gelmekten.
Bir söz var. Ee, Ozan Arif'ti yanılmıyorsam. otuz kupona alınmadı bu vatan diye bir şarkısında bir sözü var.
Evet, evet, evet.
Hakikaten de bütün gençlerimizin, bütün e, yeni jenerasyonun bilmesi gerekiyor. E, bizlere babalarımız anlattı. Biz de evlatlarımıza anlatacağız. Biz de onlara anlatmak için buradayız.
Tabii ki. Tabii ki.
Ee, arkadaşlar otuz kupona alınmadı bu vatan. Burası da vatan toprağı.
Vatanımızın kıymetini bilelim arkadaşlar. Her bir karışı kıymetli ve değerli. Kıbrıs'ı da gerçekten hak ettiği yere taşımak için güzel bir yere getirmemiz lazım.
Hadi gel şurada da bir güzel ellerimizi, yüzümüzü bir yıkayalım.
Hep beraber.
Diyeceğim ama su akmıyor amına koyayım. Şiştik.
Elimizi mi yıkayalım Rafık?
<laughs> Bilal Ağa Çeşmesi'nde elimizi yıkayak diyecektim.
Bilal Ağa Çeşmesi'nde.
Yıkayamadık. Bunlar da şey mi? Bilal Ağa'nın kuşları mı?
Kolay gelsin.
Bu kuşları kim getirmiş oğlum lan?
<laughs> Senin kuşların mı yoksa bunlar?
<laughs> Bilmiyorum dayı. Yalnız şuradaki şey çok dikkatimi çekti ya. Şurada bir tane <laughs> düşman düşman götür ederler ya.
Kaktüs mü?
Kaktüs var orada bir tane.
Güle güle.
<coughs> Burada.
Rafık güle, bize güle güle diyor.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hadi o zaman Maraş'ı gezmeye devam.
Gerçekten. Hadi de- devam edelim gezimize. Kardeşim, o zaman bu şarkımızı bizim söylememiz lazım her yerde. Dünyanın her yerinde söylediğimiz gibi.
Tabii kapalı Maraş'ta da söyleyelim.
Aynen, kapalı Maraş'ta da kalanın altı
Tandır, yandır Allah'ım yandır. Beni bir çift kuş eyle, yarın göğsüne dondur. Hele
Kalanın altı tandır,
yandır Allah'ım yandır.
Yeah!
Yeah! Yeah! Yeah!
Anteplere de!
Maşallah! Maşallah!
Yeah!
Hele Hüseyin'e bak, Hüseyin'e bizden utanıyor şu anda.
Utandı Kapşonu çekti ha.
Hala baba kapşonunu çekmiş. Vallahi. Çek çek lan, şaka yapıyorum.
Ne diyorsunuz la burada? Ne oluyor la burada? Dişine, yandım altın dişine.
Bileydim ayrılık var, hiç düşmezdim peşine. Kalanın altı tandır, yandır Allah'ım yandır. Beni bir çift kuş eyle, yarın göğsüne kondur.
Kapalı Maraş'ta bile kalanın altı tandırı dinledik ki helal olsun la bize.
Ha, bak şu bina da yarım kalmış ha.
He, La bunun demirlerini alıp satsak biz olmaz mı lan?
Görüyor musun sen? Dayı soğukmuyorlar ki içeri bak hele her tarafa şey koymuşlar şurada.
He la kapatmışlar her yeri.
Kapatmışlar da yani.
Yani bu, bunun demiri bile dünya para eder ha.
Ama zamanda almışlar ha, çalmışlar. Göz!
Tabii canım, o, o Allah'ın emri.
Kardeşim bitti mi şimdi bizim gezimiz? Kapalı Maraş'ımız.
Evet, Kapalı Maraş bu kadardı.
Kapalı Maraş gezimiz bitti arkadaşlar. Devam edeceğiz.
Kıbrıs'taki diğer güzellikleri keşfetmeye devam ediyoruz.
Evet, Kıbrıs'ı geziyoruz.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın, takip edin. Orijinal Antepli ve Çakma Antepli hep beraber geziyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.